Evet arkadaşlar, hemen temizliğim için suyumu hazırladım. Bir kap kaynar su, sıcak su, bulaşık kapsülüm, farmasi genel temizleyici, çok amaçlı temizleyicimi aldım. Yağ çözücümü aldım. Hemen şöyle sıcak suyumu ekliyorum. Ekledim ama biraz daha su kaynattım. Bugün pazarsa çocuklar uyurken mutfak dolapları güzelce temizlenir. Ve tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel yapıyor mutfak dolaplarını. Sizler de deneyin, görün farkı. Ben hemen şuradan deterjanımı açıyorum. Şöyle çarpmadan. Şöyle bir kapak. Kapağıyla ölçebilirsiniz. Ben hemen şöyle ekledim. Mutfak dolapları beyaz olunca çabuk batıyor. O zaman ne yapıyoruz biz de? Bu şekilde. Evet, bunu güzelce eriteceğim içinde. Şöyle hemen bir kaşık yardımıyla bunu güzelce ezeceğim. Çok güzel koktu. Ve içerisine de biraz limon sıkıyorum. Şöyle. Artık temizliğe geçebiliriz. Evet, bezimi güzelce yıkadım, sıktım. Sıcak sıcak hemen şöyle siliyoruz. Şöyle bezimize bir bakalım. Evet. Bayağı kirli. Ve iki günde bir silinmesine rağmen mutfakta sürekli yemek piştiği için dolaplarda beyaz çok çabuk kirleniyor. Kiri belli etmese de.
Ama çok güzel açıldı.
İşte oldu güzel.
Evet arkadaşlar, mutfak dolabımızın temizliği bitti.
Bir şey.
Çok şükür. Komşu teyzem geldi. O zaman ne yapıyoruz? Komşu teyzem geldiyse kesin kahve içiyoruz. O otururken ben hemen şöyle kahvemizi yapıyorum. Teyze nasılsın? Nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Hırkam nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Dur, hırkamızı da gösterelim bu arada. Hırkamız bitmek üzere. Ee, bedeni bitti. Ön ve arkalar bitti. Şimdi kollarına geçtim. Bakalım nasıl olmuş. Evet, hırkamız bu şekilde şu an. Arkalar bitti. Önler bitti. Ee, kollarına geçtim. Şimdi kollarına başladım. İnşallah kolları da bitince detaylı bir şekilde size göstereceğim. Hemen şöyle gösterelim. Kollarındayım. İnşallah kollar bitince güzel bir şekilde <laughs> göstereceğiz.
Çok güzel olacak vallahi. Hem de en de ağır ey. <laughs>
Ağır değil mi? Kürk gibi. <laughs> Yerinden kalkmıyor.
Vallahi.
Giy çık. Hemen dışarıda giymeye çok güzel.
Bir de kar, karda, karda çekmiş.
Aynen aynen. Giy çık.
Çok güzel duruyor. Ay ne kadar da güzel durdu. Bu şeyler olsaydı pembe yerine daha başka.
Kahvemiz olmak üzere.
Mor bir dakika.
Ee, pembe, gri ve krem renk var orada. Değil mi? Pembe, gri, krem.
Evet. Hı hı.
Üç kat.
Evet.
Kalın ip, güzel ip. Ay, herkese tavsiye ederim. Çok güzel. Örmesi de zevkli. Giyince çok şık durdu. Daha şimdiden çok güzel durdu.
Çok güzel durdu.
Bitince demek ki daha da güzel olacak.
Evet. Kısası kollarını çektim daha güzel olacak. Yani kolları açık açık olmamış. Çok güzel şey.
Tam ayarlamışım yani kollarını, değil mi?
Vallahi kollar çok, ha, çok güzel, buraları çok güzel duruyor.
Bakayım. Evet.
Yani
Kol kısmı otuz sekiz, otuz sekiz. Şu şekil. Şurası otuz sekiz ilmek. Burası da şöyle otuz sekiz.
çok güzel durdu şeyler yani.
Uzunluğu bir metreden fazla. Herhalde bir yirmi falan olması lazım.
Var, vardı.
Onları ölçeceğim mezurayla. Evet, kahvemiz de bu arada olmak üzere. A yüz birden aldığımız Kocatepe kahvesi fincanlarımızla kahvemizi içeceğiz. Hı. Kızlar, siz de aldınız mı? Tavsiye ederim. Benim gibi fincan sevenler, bakın A yüz bire gidin. Fincanı kaçırmayın. beş paket kahvenin yanında bir adet fincan.
Evet. Kahvelerim pişti gel, köpükleri taştı gel. İyi gün dostlarım, kötü günüm geçti gel. Bundan biraz köpük çalacağım. Bunun köpüğü az oldu. Şöyle çalalım biraz. Oh mis.
Şeylerini şeydirken lastiklerini biraz gevşek tutmadım. Biraz sıkı tutmuşum.
Sıkı mı? Benim elim sıkı.
Hı hı.
O yüzden sekiz numarayla ördüm. Eli gevşek olanlar bir altı numarayla, beş numarayla örebilirler.
Evet. Tabii. Biraz şey yapın.
O zaman bize afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, <laughs> yorum bırakmayı unutmayın. Teyze, el salla. <laughs> Allah'a emanet olun.